Ağ topolojilerine devam ediyoruz. Önceki videomuzda ağ topolojilerini anlatmıştık. Şimdi bu mevcut var olan topolojilerde mavi nokta olarak göstermiş olduğumuz imgelerin yerlerine neleri koyabiliriz? PC var, Mac var. Neticede bu da PC, printer, server, bunların hepsi ağda bir node olarak kullanılabilir ve yer alabilir. Tüm bu cihazlarımız aynı zamanda Network Interface Card dediğimiz ağ ara birim kartını kullanıyor. Buna Ethernet kartı da diyoruz ama aslında sadece Ethernet kartı dememiz çok doğru değil. Niye? Çünkü Ethernet kartı bilgisayara harici olarak takılan kartlar için söyleniyor veya laptop gibi taşınabilir cihazlara da yine harici olarak Ethernet kartı takabiliyoruz. Ama hem İngilizce'de de söylenimi Network Interface Card söylememiz daha doğru. Yani ağ ara birim kartı söylememiz daha iyi doğru. Çünkü switch, router veya hub gibi, bridge gibi ağ cihazlarının üzerinde de ağ ara birim kartı şeklinde geçiyor. Onların her birine mesela 24 portlu bir switch'e 24 tane Ethernet kartı vardır diyemeyiz. Üzerindeki her bir port neticede ağ ara birim noktasıdır. Network Interface Card dememiz daha doğru. Bunlar buradaki şekilde tabi eski model bir ağ ara birim kartını görüyorsunuz. PCI veri yoluna sahip 32 bit veri yolunda hızında veri aktarabilen bir Ethernet kartı. Şurayı görmüş olduğunuz gibi görmüş olduğunuz bu kısım RJ45 konnektörün takıldığı yuva Ethernet interface oluyor. Bu Ethernet kartın üzerinde bizim MAC adresi dediğimiz fiziksel bir adres vardır. Bu adreste üretici firma tarafından bir defaya mahsus yazılmış olan bir adrestir. 48 bitlik hexadesimal sayılarla ifade edilir. Bunun ilk 24 bitlik üreten firmanın kendi firmanın sicil bilgilerini ihtiva eden bir kendisine özel bir kod vardır. Geriye kalan 24 bit de yine satın alınarak aslında bu sayılar rastgele üretilmiyor veya rastgele firma tarafından bir numara verilmiyor. Çünkü bu MAC adresleri unique number diye geçer. Yani eşsizdir. Örneğin Bu Merkez Amerika'da bulunan enstitüye başvuru yapılıyor. Diyelim ki Cisco diyor ki ben 1 milyon tane Ethernet kartı üreteceğim. Gidip ona göre başvurusunu yapıyor veya parasını yatırıyor. Diyor ki 1 ila 1 milyon arası bana ait. Arkasından HP gidiyor, diyor 1 milyon 1 ile 1 milyon 500 bin arasını 500 bin tane de ben üreteceğim. Ben alıyorum diyor. Dolayısıyla buna göre bir numara tahsisi yapılıyor. Ve Ethernet interface, yani Ethernet kartı, Network Interface Card, OSI referans modelinin ikinci katmanda, data link katmanda çalışan bir ağ elemanıdır. İletim ortamlarına bakıyoruz. Yine topolojilerden bahsetmiş olduğumuz kadarıyla devam edelim. Ve yerel bölge ağ sistemlerinde kullanılan iletim ortamlarıdır. Token Ring'de biz çizmiş olduğumuz ağ elemanlarında bu şekilde gösteriyoruz. FDR ringi bu şekilde gösteriyoruz. Tabi bunlar Ethernet interface'i sadece kullanmıyorlar. Bunlar aynı zamanda fiber kablolarla gösteriliyor. Ethernet'i siyah düz kablo şeklinde gösteriyoruz. Seri bağlantıyı da bu şekilde kırmızı seri bağlantı olarak genelde gösteriliyor. Diğer bir ağ elemanımız repeater. Bu da OSI referans modelinin birinci katmanında çalışan pasif bir elemandır. Yapmış olduğu iş özellikle sinyali alıp güçlendirerek diğer tarafa aktarmak. Yani burada ring topolojisinde var olan bilgisayarlardan gelen verilerin diğer bilgisayarlara aktarılmasını sağlayan, gelen sinyali alıp güçlendirerek diğer tarafa aktarılır. Bunlar çok rahat, kolay kurulabilir. Çok böyle büyük bakım gerektirmez ve fiyatları ucuzdur. İhtiyaç olan yerlerde kullanılır. Mesela Cat 5 kabloyu biz 100 metreden fazla kullanamıyoruz. Tabii 101 metrede ben çalışırdım, kullanamıyoruz demişti hoca. 101'de, 105'te, 108'de belki kullanabilirsiniz. Veri aktarımı da yapabilirsiniz. Ama IEEE'nin belirlemiş olduğu standartlara göre kategori 5, kategori 6 kablolar standart gereği maksimum 100 metreye kadar veri iletebilirler. Burada eğer 101. metreye bir tane repeater koyarsanız bir 100 metre daha veri iletebilirsiniz. Bu amaçla biz repeater'ı kullanıyoruz. Tekrarlayıcı.
Gördüğünüz gibi birinci katmanda görev yapıyor. Hub'lara baktığımız zaman aslında hub'lar da pasif elemanlardır. Bu da repeater'ların çoğullayıcısıdır. O yüzden çoklu repeater, yani multi repeater diye de geçer kitaplara baktığımız zaman. Burada görmüş olduğunuz gibi 9 port var ama aslında bu 8 portlu bir hub'dır. Burası kaskat bağlantı için kullanılan bir porttur. Ne demek kaskat bağlantı? Mesela 10 tane bilgisayarı ağa bağlayacağım. Benim 8'li bir portum var. Bir tane daha 8'li port aldım. İki hub'ı birbirine şu porttan bağlayıp, biz buna kaskat bağlantı diyoruz. Bağlayıp veri akışını sağlayabiliyoruz. Ağda bu şekilde bir yıldız network kurarak bağlantıyı sağlayabiliyoruz. Dediğim gibi hub da pasif, yani aptal cihazlar, elemanlar diye geçiyor. Bunlar da OSI referans modelinin birinci katmanda çalışan ağ elemanlarıdır. Bunun yanı sıra bridge var, köprü. Bu da daha hub'la veya repeater'la kıyaslanamaz. Bunların görevleri farklı. İki farklı network'ü birbirine bağlayan, network geçişini sağlayan aynı zamanda aktif cihazlardır. Hub gibi pasif değildir. Bu nedenle bu neticede MAC adreslerine de bakar. Dolayısıyla ikinci katmanda çalışır. Bir diğer elemanımız switch'ler. Bu da farklı marka ve farklı modelde bir sürü birçok switch görebilirsiniz. Bu switchlere baktığımız zaman üzerlerinde böyle farklı modlar, farklı tuşlar görebilirsiniz. Bu da özellikli ve özelliksiz switchler, kenar switchler ve omurga switchler olmak üzere kendi aralarında ayrılır. Şekilde gördüğünüz gibi bu tarz switchlerin üzerinde 3 farklı ışık görebilirsiniz. Eğer bu şekilde yeşil ışık yanıyor ise bu bağlantı vardır. Doğru bir bağlantı yapılmış ve bağlantı vardır. Bu yeşil ışık yanıp sönüyorsa orada o an veri alışverişi oluyordur. Burada turuncu bir bağlantı varsa, yani bu bazı kitaplarda amber rengi diye adlandırılır. O varsa bağlantı yapılmamıştır veya connection sağlanamamıştır veya iletim yoktur anlamına geliyor. Ama takılan kablonun doğru olduğunu gösterir. Eğer kırmızı bir renk varsa o takmış olduğunuz kablonun türü yanlıştır. Dolayısıyla bağlantı yanlış anlamına gelmektedir.
Bu switchlerde OSI referans modelinin ikinci katmanında çalışır. Tabi burada biz çok genel ve kısa bilgiler veriyoruz. Mesela switch programlama başlı başına bir ders konusudur. Switchlerin bu portların ayarlanması, access listlerin tanımlanması, özellikle privilege mode dediğimiz özellikli modların veya genel modların tanımlanması, girişlere şifrenin verilmesi, switch üzerinde var olan NVRAM'a yazılabilen startup config veya running config dosyalarının oluşturulması, o da ayrı başlı başına bir konu. Onu da ileride farklı bir ders olarak yapmayı düşünüyorum. Ağ sistemlerinde baba cihaz olarak adlandırılan ve network'ün omurga cihazı olarak da ifade edilen router cihazı bir diğer elemanımız. Bu da OSI referans modelinin üçüncü katmanda çalışan bir elemandır. Router veya kitaplarda, Türkçe kitaplarda yönlendirici ismiyle geçer. Routerlar da yine başlı başına 4-5 seansta anlatılabilen ve bunların programlaması anlatılabilen önemli ve özel bir cihazdır. Yerel bölge ağ sistemi olan kampüs networkler olabilir veya kurumlarda, kuruluşlarda kurulan yerel networkler olabilir. Bunların hepsi bir router almak zorundadır. Mesela diyelim ki bir şehrin bir ilçesine bağlı, hatta bir ilçesinde birden fazla da olabilir, banka şubeleri var. Bu her şubenin bir tane router cihazı vardır. Bizim yerel bölge ağ sistemimizi, yani LAN'ımızı başka bir LAN'a bağlayan veya WAN'a çıkışımızı sağlayan cihaz router cihazıdır. Burada Cisco'nun 1601 serisi bir cihazını görüyorsunuz. Bunun farklı modelleri var. 2000 serisi, 2500 serisi var. Özellikle büyük networklerde işte 7000 serisi, üniversitemizde, Fırat Üniversitesi'nde 7200 serisi, 7200 VXR serisi router kullanıyoruz. Bunları ihtiyaca göre belirliyoruz. Tabi bu routerların fiyatları da oldukça pahalı. Aslında router tam bir ekranı, yani monitörü olmayan bir bilgisayardır. Üzerinde anakartı, işlemcisi, RAM'i olan kasa olarak tam bir bilgisayarı ihtiva eder. Router'ın arka tarafında görmüş olduğunuz gibi Portlar mevcuttur. Biraz bunlardan bahsedersek, biz router'ı arka tarafındaki bu AV portunu RJ45 formatına dönüştüren, portuna dönüştüren dönüştürücü AV portunu kullanabiliriz dönüştürücülerle veya transceiver dediğimiz. Biz bu AV portuna dönüştürebiliriz. Bunu Ethernet portu olarak da kullanabiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir Ethernet interface var. 10 base T. Bunlar artık çok fazla kullanılmıyor. Eski model. Bu 10 base T'ler 10 megabit per second hızında veri aktarabilen cihazlar için genelde konulan portlardır. Daha ziyade 100 base T veya 1000 base T standardında portları tercih etmek gerekiyor. Router'ların arkasında seri portlar vardır. Router'ın büyüklüğüne göre değişir. Seri 0, seri 1 kaç tane olabilirse o router'ın o kadar daha çok bağlantı yapılabileceğini gösterir. Yukarıda kabloları anlatırken söylemiştik. İki router'ı birbirine bağlamak istiyorsak bu seri interface'i kullanıyoruz. Mutlaka. Bu bir router'ın seri sıfırını genelde standart, bu zorunlu değil ama genelde seri sıfırı diğer router'ın seri birine bağlarız. Hemen onun yanında bir de konsol portumuz var. En önemli portumuz. Kutusundan yeni çıkarmış olduğumuz, 0 kilometre almış olduğumuz bir router'ı biz konfigüre etmek istiyor isek bilgisayarımızın Ethernet interface'i ile konsol arasında buna özel konsol kablosu diyoruz. Konsol kablosuyla bağlanıyoruz ve router'ın gerekli temel konfigürasyonlarını yapıp router'ı ayağa kaldırabiliyoruz. Daha sonra diğer bağlantıları yapıp router'ın çalışabilir hale getiriyoruz. Bu router'larla ilgili özellikle routing protokolleri dediğimiz, yani yönlendirme protokolleri, yönlendirme algoritmaları kısmı var. Onu da ileride farklı bir derste anlatacağım. Devam ediyoruz. Temel cihazları söyledik. Bir de network'te şekillerde de görmüş olduğunuz bu bulut, yani cloud dediğimiz bulut şeması var. TCP/IP protokol kümesi, altını çizerek söylüyorum. TCP/IP protokol kümesi tek bir protokol değildir. İçerisinde birden fazla protokol ihtiva eder. Protokol kümesi bulut üzerinde çalışır. Ne demek bulut?
Yani birinci katmanla yedinci katman arasında hepsini, bütün katmanları ihtiva eder. Biz bu bulutun içerisinde neler olduğunu bilmiyoruz. Yani bu bulut, internet bulutun içerisinde hub olabilir, kablo olabilir, router olabilir, PC olabilir. Dolayısıyla bu tarz bir soru geldiğinde bulut nerede çalışıyor, bulutu hangi aşağıdaki şıklardan hangi katmanda olduğunu ifade ediniz dersek orada 1-7 dememiz gerekiyor. Çünkü bulutun içerisinde neler olduğunu bilmiyoruz. Bu ağ elemanlarını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü network'te segmentasyon çok önemli bir husustur. Ne demek segmentasyon? Mesela router'ın her bir bacağı bir network'ü oluşturduğu için bu da bir segment demektir. Bakın, görmüş olduğunuz gibi burası bir segment, burası bir segment, burası bir segment. Router'ın bu bacağı da ayrı bir segment. Biz bunları network segmentleri olarak adlandırıyoruz. Yani network bölümleri olarak adlandırıyoruz. Segmentasyonda üçüncü katmanı baz alıyoruz ama bunun yanı sıra ihtiyaç dahilinde birinci ve ikinci katmana göre de istersek networkleri bölebiliriz. Burada özellikle vurgulamak istediğim husus veri bağı katmanının iki ayrı katmanda tekrar bölünebildiği, bazı uygulamaların, mesela Token Ring IEEE 802.5 bir buçuğuncu katmana kadar çıkabiliyor. Yukarıya çıkmıyor. Bu LLC katmanı, yani Logical Link Control katmanı IEEE 802.2 standardındaki ağ uygulamaları için kullanılabiliyor. Ama MAC katmanı, hani biz dedik ki Ethernet ikinci katmanda çalışıyor. İkidir ama bir buçuğuncu katman, yani LLC katmanı kısmına girmiyor. Ama segmentasyon işlemlerinin yapıldığı, bir takım spesifikasyonları içeren network elemanlarının olduğu lokasyonlar, olduğu kısımlar LLC katmanda çalışabilir. Ağ elemanlarına baktığımız zaman biraz geçmişten bahsedecektik. Bunların yıllara göre veya tam detaylı tarihçesi olmasa da yıllara göre değişimine baktığımız zaman günümüzde eksponansiyel bir ilerleme söz konusu. Burada tabii Cisco'nun dokümanlarından bunu aldığım için Cisco'nun kuruluş yılını koymuş. 84 yılında San Francisco'da kurulmuş ve Cisco ismini almış. O ara çalışmaları yapmışlar 84'ten 92-93'e kadar.
93'ten sonra özellikle 99, 2009 ve 2019, bu daha biraz eski bir grafik. Özellikle 95'te internetin dünyaya yayılma başlangıç durumudur. Ülkemize de 94'ün sonunda 95 yıllarında internet gelmişti. Zaten ben hatırlıyorum o üniversiteye öğrencilik yıllarımızda 95'in sonu gibi biz interneti çok artık kullanmaya başladık. Hayatımıza böyle çok şu anki gibi hükmetmedi ama kullanırken de hep korkuyorduk. Niye? Çünkü internet uygulamalarından çok virüs ve trojen vardı veya zararlı yazılımlar vardı. Bizim bilgisayarımızdaki mevcut programlarımızı, ödevlerimizi, uygulamalarımızı silmesin diye çok da cesaret edemiyorduk. Çünkü girip kullananlar çok memnun değillerdi. Nitekim 96'dan sonra artık düzelmiş oldu ve artık birçok işlemlerimizi internette yapmaya başladık. 2000'li yıllardan sonra artık günümüzde de zaten internet artık hayatımızın bir parçası. Ağ elemanlarımızı tekrar bir özet geçersek, birinci katmanda tüm medyalarımız yani kablolarımız, hub cihazımız ve repeater cihazımız bulunmaktadır. İkinci katmanda bridge cihazımız, switch cihazımız veya ATM switch cihazımız demiş burada. Bunun bir üst versiyonu üçüncü katmanda çalışıyor. Burada yok. Omurga üçüncü katman switchler olarak adlandırılıyor. Ve routerlar da yine OSI referans modelinin üçüncü katmanda çalışan elemanlardır. Genel olarak baktığımız zaman durum bu şekilde işliyor. Peki yerel bölge ağ sistemlerinde veri akışı nasıl oluyor? Bununla ilgili bir uygulama üzerinde konuşmak istiyorum. Mesela burada bilgisayarımızı açtık, bir e-mailimizi yazdık. Amerika'daki bir arkadaşımıza gönderiyoruz. Bu veri paketi nerelerden geçiyor ve hangi yollardan geçiyor? Bunlarla ilgili biraz konuşacağız. Bu bir sonraki videoda da bunları anlatmış olacağım.